Arkadaşlar, kart çekeceğim. Bir kart bu. Arkadaşlar, kart videosu çekeceğim. Şimdi kartları gösteriyorum. Bir kart bu, diğer tarafı böyle. Diğer kart bu, diğer tarafı böyle. Bir kart bu, bu tarafı böyle. Bir kart bu tarafı böyle, bu tarafı böyle, bu kartında. Bu tarafı böyle, bu tarafı böyle. Ve kanka adamlar, futbol ateşi, futbol ateşi, süper final orijinal açacağım. Bir de Süper Lig açacağım. Ve şimdi başlıyor. Başlıyorum. Şundan başlayayım dedim. Arkadaşlar, Çağlar Söyüncü çıktı. Bir de Jorginho çıktı. Paket de şurada. Bir de şunu açıyorum şimdi de. Cristiano Ronaldo Hakimi çıktı arkadaşlar. Bir de Sherlin çıktı. Şimdi mekanik adamları açacağım arkadaşlar. Paketi böyleydi. Şimdi açıyorum. Rudiger, Pele, Cody Gakpo. Güle güle siyah hindi yazmışlar. Gerçekten öyle. Şu Rudiger, şu Cody Gakpo, şu Pele. Arkadaşlar, iyi video oluyor değil mi? De Jong, Maxi Gomez, Kurtaş. Ya çok güzel video. Uruguaylıymış Maxi Gomez. Pele Brezilyalı. Cenk Tosun, Vinicius Junior, Rashford. Arkadaşlar, şimdi video bitti.